Sakın şaşırmayın. Şu tavrı bırakın. Yani bu bana neden oluyor acaba? Neden olmasın? Herkese oluyor. Onlara olunca şaşırmıyorsunuz. Her gün dua edin. Kutsal ruh beni doldur. Kutsal ruhun gücüyle yeniden vaftiz ettiğin, evet. Şimdi doğaüstü bağışlama gücü armağanı geliyor. Başlıyoruz. Doğaüstü bağışlama gücünü istemediyseniz, paketin içindeki en parlak siz değilsiniz, çünkü ne kadar gücünüz olursa sizin hayatınızda o kadar kolay olur. Bu armağanları duymadıysanız bu konuda bir şeyler öğreteceğim. Bilgelik sözü ne yapacağınızı bilmediğiniz bir durumda yapacağınızı bilmektir. Çoğu insan vaaz ederken söylediklerini duyduğumda inanamıyorum. Sen bunları nasıl biliyorsun der. Sen bunları nereden biliyorsun? Ben bunlara inanamıyorum. Nasıl yapıyorsun? Ruhun armağanları aracılığınızla çalışır. Olanları bilmeyebilirsiniz. O iyiliğiniz ve çıkarınız için çalışmaktadır. Gösteriş yapmak ve bak neler yapabiliyorum demek için değil. Ruhları ayırt etmek. Birinin duvardan ne zaman çıktığını bilmek, öyle olduğunu düşünmüyorum. Hayır, önce bir kontrol edeceğim. Amin. Bazı hanımlar eşleriyle problem yaşıyor. Eğer anlayışlı olsaydınız, öyle değil mi? Ne zaman başladı? Önce de vardı. Ama başka birini bulamamaktan korkuyorsunuz. Onu değiştiririm. Yapamazsınız. Size acı çektiren biriyle olmaktansa yalnız olmanız daha iyidir. Ve mucizeler, şifa armağanları, iman armağanı, dillerle konuşma, dillerin yorumlanması ve peygamberlik var. Bana dillerle konuştuğunu söyleme sakın.
Mabel, gitmeliyiz. Ne? <laughs> Tek fikirli olun. Yakın fikirli olmayın sakın. Eğer Tanrı'nın size verebileceği ama almadığınız bir şey varsa, bu konuyu bilmek istiyorum Tanrım deyin. Kitap alın okuyun. Kutsal kitap ne diyor? Bakın. İnsanlar bize sahip oldukları ve sahip olmadıkları şeye dayanarak öğretmek ister. Ancak arkadaşlarınızdan biri bunları yaşamadığı için kutsal kitapta olmadığı anlamına gelmez. Tanrı'nın istediği her şeyi yapmanız gerekiyor. Bunun için dua edin. Tanrı'nın size vermek istediği her şeyi yapmanız gerekiyor. Daima. Dua hayatınız sabahları başlarken farklı olabilir. Beni kutsal ruhunla doldur, güçlendir. Dünyada neler olup bittiğine bakmadan kendime hakim olabilirim böylece. Evet, dualarınızın ne kadarı istedikleriniz için ve ne kadarı da gerçekten ihtiyacınız için. Bizim ruhsal güce ihtiyacımız var. Daha büyük bir eve ve işteki terfiye, evet, ihtiyacımız olduğundan çok daha fazla ruhsal güce ihtiyacımız var. Tanrı ısrarcılığa saygı duyar. Duymak istemeyeceğiniz bir şey var ama size başkaldırma beklemeniz gerektiğini söylüyorum. Bir Hristiyan olmanın pazarları parkta bir yürüyüş olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz çünkü şeytan sizden nefret ediyor. Herhangi bir ilerleme kaydetmenin eşiğindeyseniz Bir kitap okumaya başlarsanız size yardım eder. Kiliseye gitmeye karar verirseniz yardım eder. Düzenli bir dua zamanı yapmaya karar verirseniz, daha fazla insana yardım etmeye karar verirseniz şeytan bir adım atar. Sizi geri taşıyıp taşıyamayacağını görür. İyi bir inanç kavgasına hazır olun. Size üç ayetten bahsedeceğim. Birinci Korintliler on altı dokuz, büyük ve etkili işler yapmak için burada bana bir kapı açıldı ama bana karşı çıkanlar çoktur. Bildiğiniz gibi bugün biz yoldayken bir telefon geliyor. Diyorlar ki yolunuzun üzerinde çok büyük bir trafik var. Ben de tamam olabilir diyorum. Tabii. Oteldeki odalarımız için anahtar kartları veriyorlar. Ama çoğu kişinin kartı çalışmıyor. Açamıyorlar. Tamam, peki. Peki neden şok geçirmiyoruz? Bırakın şunu. Yani neden bana oluyor anlamıyorum demeyin. Gülüp tabii olabilir demelisiniz. Ama küçük bir mesaj vereyim size. Şeytan, vazgeçmeyeceğim. Romalılar on iki on ikide sıkıntıya dayanın. Kendinizi duaya verin. Sorununuzun ortadan kalkmasını istemeyin diyor. Tanrı'nın bizi sorunlarımızdan kurtarması için dua edeceğiz. Bunu biliyorsunuz. Ama sürekli sorununuzun ortadan kalkmasını istemeyin. Yani Tanrı'nın bizi kurtarması için dua ediyoruz. Yani Rabbin Yehoşafat'a ikinci tarihlerde verdiği mesaj, savaş benim, senin değil. Yehoşafat problemini Tanrı'ya götürdüğünde Tanrı ile Bir sürü şey hakkında konuşur. Sonra da kendi probleminden çok kısa bir not olarak bahsettiğini görürsünüz. Yani, aa, bu arada on iki farklı grup bizi öldürmeye çalışıyor. Acaba yardımcı olabilir misiniz bize? Kimse var mı? Tamam. Bir tane daha. Yakup bir on iki. Ne mutlu denemeye dayanan kişiye. Tanrı'nın lütfu çok başka bir şey. Uh! Denemeden başarıyla çıktığı zaman Rabbin kendini sevenlere vaat ettiği yaşam tacını alacaktır. Düşünsenize, kaçınız iyi bir tanıklığa sahip olmayı seviyor acaba? Elinizi kaldırın. Tanıklık kelimesinin dilimizde test kelimesiyle başladığını fark ettiniz mi? Anlaşmanız bittiğinde ortada tanıklık mı kalacak yoksa para mı kalacak? Evet. Şaşırmayın. Bu neden bana oluyor? Bunu anlamıyorum, bu tavrı bırakın. Neden size olmasın? Herkese oluyor. Onlara şaşırmıyorsunuz. Şimdi dua etme hakkında başka bir benzetme. Luka on sekiz. İsa öğrencilerine her zaman dua etmeleri gerektiğini belirten benzetmeyi anlattı. Kentin birinde Tanrı'dan korkmayan, insana saygı duymayan bir yargıç vardı. O kentte dul bir kadın da vardı. Yargıca davacı olduğum kişiden hakkımı al diyordu. Yargıç sonunda, ben ne kadar Tanrı'dan korkmasam da bu dul kadın beni rahatsız ettiği için onun hakkını alacağım. Yoksa ben canımdan bezeceğim dedi. Rab şöyle devam etti. Evet, şöyle dedi. Adaletsiz yargıcın ne söylediğini duydunuz. Tanrı da gece gündüz kendisine yakaran seçilmişlerinin hakkını almayacak mı? Onları bekletecek mi? Şunu söyleyeyim, onların hakkını tez alacaktır. Ama İnsanoğlu geldiği zaman yeryüzünde insan bulacak mı acaba?
İsa geldiğinde ne isteyecek? Size vermek için öldüğü en iyi hayata sahip olacağınızı, diğerlerine yardım için kullanılacağınızı ve güçlü durmanızı, kararlı olmanızı istiyor. Bakın, eğer on iki yıldır hastaysanız sizi iyileştirmesi için dua edin. Tanrı'dan vazgeçmeyin. Çünkü bazı şeyler uzun zaman alıyor. Tanrım, vazgeçmiyorum. Vazgeçmeyeceğim. Neden bilmiyorum. Söylemek istersen bilmek isterim ama Tanrı fazla şey anlatmaz. Bırakmam, vazgeçmiyorum. Sakın söylediklerimi unutmayın. Güçlü olmanızı istiyorum. Dayanın. Bunlara yapışın. Bunu biri alabilirse siz de alabilirsiniz. Duydunuz mu? Biri alırsa siz de alabilirsiniz. Siz bizlerden daha kötü değilsiniz. Tanrı'nın yapmasını istediğimiz şeyi hak etmiyoruz. Aslında bizi onu rahatsız etmeye davet ediyor. Beni rahatsız edebilecek misiniz? Hadi bakalım, devam edin, devam edin. Pes edene kadar devam edin. Hadi. Lut'a Sodom'da Tanrı'nın doğru kimse olmadığı için kenti yok edeceğini söylediğini düşünün. Yani Lut cesaret bulup şöyle dedi. Peki, eğer beş kişi bulursam, aslında elli ile başlamıştı, elli kişi bulursam bunu yaparım dedi. Peki on kişi bulursam, on kişi için de yaparım dedi. Beş kişi bulursam, dediğimi anladınız mı? Azıcık yaklaşıyor. Yakınlaşıyor. Oradaki insanları yok etmesini istemedi. Yavaş yavaş daraltıyor. Tanrı hakkında ne olduğunu bilmiyorum ama bundan hoşlanıyor. Vazgeçmeyi reddetmemizden hoşlanıyor. Çünkü bunu yaptığımızda sözünün doğru olduğuna inanıyorum. Ve iyi olduğuna inanıyorum.
Benden saklandığını sanmıyorum. Düşman beni engelliyor. Duanın güçlü olduğunu biliyorum. Daniel kitabında bir şey için, bir cevap için yirmi bir gün boyunca oruç tuttuğunu ve dua ettiğine hatırlıyor musunuz? Sonunda yanıt gelince Tanrı'nın dua etmeye başladığı andan itibaren bir melek gönderdiğini öğreniyor. Ancak bu bölgeyi yöneten şeytani bir prens sonunda Tanrı Mikail'i gönderene kadar orada duruyordu. Görüyorsunuz, daha güçlüsünü de gönderir. Yargıç bir süre ilgisizdi. Sonra ben Tanrı'dan korkmasam da bu dul kadın beni rahatsız ettiği için yapacağım. <laughs> Hakkını alacağım. Bu benzetmedeki anlam gece yarısı benzetmesindeki arkadaşa çok benzer. Yargıç adaletsizdi. Dul kadın istediği verilene kadar ona ısrar etti. Yani İsa'nın kullandığı ilginç bir ilke. İnsanları uzun süre rahatsız ederseniz teslim olurlar. Ben iyi bir tanrıyım. Eğer pes etmeyi bırakırsan benden ne alabilirsin? Hadi ama. Ne söylediğimi duydunuz mu? Luka on birde geçen gece yarısı arkadaşıyla ilginç olan kendisi için hiçbir şey istememesiydi. Biri için ısrar ediyordu. Kendiniz için ne kadar dua ettiğinize kıyasla diğerleri için ne kadar dua ediyorsunuz? Yani insanlarla o kadar çok muhatap oldum ki tanıdığım bir kadın üç yıldır çok hastaydı ve kendini çok kötü hissediyordu. Ben de onun için her zaman dua ediyordum. Şimdi daha iyi. Böyle devam edin, devam edin, devam edin.
Bir insanın dua edişiyle karakterini anlayabilirsiniz. İki adam hakkında konuşacağım ve böylece bizim de kendimizi görme fırsatımız olacak. Ve size birkaç soru sormak istiyorum. Koşullardan rahatsız olduğunuzda ne kadar çabuk şikayet ediyorsunuz? Gülüyorum. Herhangi birimiz bir gün boyunca şikayette bulunmadan hayatta kalırsak, küçük bir mucize olacaktır. Çocuklarım komik olduğumu düşünüyor. Ben yaşlandıkça daha özgür olduğumu anlıyorum. İlk olarak ne yaptığınızı bilmiyor gibi davranabilirsiniz. Geçenlerde kızıma ne fark ettim biliyor musun dedim. Rahatsız olmayı sevmiyorum. O da güldü. Bana dedi ki, biz hepimiz bunu biliyoruz. <laughs> Sen bunu öğrenmeye mi çalışıyorsun? Bana söylediğine bakın. Bunu öğrenmeye mi çalışıyorsun diyor. Soğuktan şikayet, sıcaktan şikayet, hep böyle. Böylece kırk iki yıl geçirdim. Hepimiz kendimizi görmeye devam edelim. Amin.
Amin.
Tanrı istediğinizi vermediğinde sinirleniyor musunuz? İstediğiniz bir şeyi başkasına vermesini izlediğinizde nasıl tepki veriyorsunuz? Ve bunu hak etmediğinize neredeyse emin misiniz? Ah dostum, bu sizi yakar. Diğer benzetme Luka on sekiz dokuz. Bugün yaşadığımız ben kuşağı için kesinlikle iyi bir benzetme. Israrlı bir dulun öğrencilere sorduklarında cesur ve kendilerinden emin olmalarını öğretmek için verdiği bir benzetme. Ama bu benzetmede kibirli ya da küstah olmamak için bir uyarı da var. İşe yarıyor biliyorum. Çünkü etkinliklerinden birinde konuşmamı isteyen insanlar vardı. Onlara hayır demeliydim. Bir sonraki yıl tekrar sordular. Benim yine hayır demem gerekiyordu. Şunu söyleyenler de vardı. Gelene kadar soracağım.
Hiç bıkmadan. Düşündüm ki yapsam iyi olacak. Yani içinizden kaçınız ısrarla devam eden çocuklarına teslim oluyor? İşe yarıyor. Dualarımızda ısrarcı olmak istiyoruz. Kibirli ya da haklı çıkmaktan bahsetmiyorum. Siz şöyle dersiniz, Tanrım, senin sözün bunu yapmamı söylüyor, ben de yapıyorum. Size bu üç benzetmeyi veriyorum. Tanrım ısrarcı olmamı, istemeye devam etmemi ve cesur olmamı söylüyorsun. Bana yapmamı söylediğini yapıyorum. Evet. bin dokuz yüz yetmiş yıllarına kadar nesil narsist olarak ilan edildi. Aslında narsizm şöyle tanımlandı. Kendinize aşırı ilgi, yeteneğinize duymuş olduğunuz aşırı hayranlık ve bencillik. Kültürümüz Tanrı merkezli olmaktan uzaklaşıp ben merkezli oldu. Dünya kendi kişisel mutluluğumuzun daha önemli olduğunu söylüyor. İyisine sahip olmak için kendime borçluyum. Kendime olan sevgiden daha büyük bir sevgi yoktur. Yeni çağda Tanrı'nın içimizdeki Tanrı olduğunu öğretir. Hristiyanlar olarak Mesih'in içimizde yaşadığını biliyoruz ama izin verin biz Tanrı değiliz. Amin. Bu bölümden beş ayet okumalıyım. İkinci Timoteus üç birden beşe kadar. İncil'deki iç karartıcı ayetlerden ama bunun ortasındayız. Şunu bilmen gerekiyor ki son günlerde çetin anlar olacaktır. Evet, çetin anlar olacak. Bakın, bugün gezegende yaşayan her insan için empatim var. Bu nesilde çocuk yetiştirmek çok farklı bir şey. Her gün kutsal ruhun rehberliğine ihtiyacınız yoksa, yani onun bilgeliğine sahip olmaya ihtiyacınız yoksa, aman Tanrım, çocuklarınızın ne yaptıklarına, nereye gittiklerine, kiminle takıldıklarına çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Onlara sadece vaaz vermekle kalmayıp örnek olun.
Duydunuz mu? Yaşamalarını istediğiniz hayatı çok iyi modelleyin. Sigarayı bırakmak ve vazgeçebilmek çok kolay ama Tanrı'nın yapmamızı istediği bu değil. Bir insanın dua edişine göre karakterini söyleyebilirsiniz. Ruhsal güç ve her zaman maddi şeyler istemek yerine kutsal ruhla dolu bir kişiliğe sahip olmayı öğrenmeliyiz. Sadece kendiniz için değil, başkaları için de dua edin.